Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumaları ile karşınızdayım. Bu videomda Balık burcuna niyetle Aralık 2022 aylık genel enerjilerine bakacağız. Bakalım balık burçlarının Aralık 2022 döneminde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Kolektifin alanındaki en baskın enerjiler ve potansiyeller her ne ise kartlarımın alanında da bu gündemler belirir. Bu sebeple uyanı alıp uymayanı lütfen iptal ediniz. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti.taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Ayrıca aylık değişim dönüşüm rehberliği ve bireysel alfa biyoenerji seansı hakkında bilgi ve randevu talepleriniz için yine Instagram taroti taroti'den iletişim kurabilirsiniz. Enerji alan temizliğinizi bugüne kadar hiç yaptırmamışsanız veya bir enerji terapisi almamışsanız bunu deneyimlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yılların getirdiği o enerjisel yüklerden arındığınızda gerçekten hayatınızda kısır döngü haline gelmiş problemlerden kolaylıkla hafifleyebileceğinizi, ferahlayabileceğinizi söyleyebilirim. Bu açılım aylık genel açılım olduğundan ben genel açılımların arkasına kısa bir enerjisel şifa çalışması koyuyorum kolektifin adına yaptığım. Bu videonun arkasında da olacak. Açılım bittikten sonra arzu edenler birkaç dakika daha kalarak o arınma terapisini yapabilirler benimle birlikte. Arzu etmeyenler açılım bittikten sonra videodan çıkabilirler. Yine Instagram'da her gün atmaya çalışıyordum ama atamıyorum, çok yoğunum. Sık sık atmaya çalışıyorum. İkiz alev ve soru cevap kartlarıyla kısa kısa birer dakikalık 30 saniyelik videolar atıyorum. İlgisi olanlar <laughs> eğlenceli hale geliyor öyle. İlgisi olanlar yine Instagram taroti.taroti'den bu videolara da ulaşıp izleyebilirler. Bakalım melek kartlarımız balık burçları için nasıl bir gündem yaratacak veya açılıma nasıl destek olacak? Kartlarımızı seçtik.
Şunları şöyle bir alalım, şu tarafa koyalım. Öncelikle bir alanda neler varmış onları görelim. Balık burçlarının Aralık 2022 gündeminde alanda hangi potansiyeller, hangi enerjiler var? En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Kaçıncı burç bilmiyorum ama bu ayki açılımlarda ya herhalde 3-4 tane burç da geldi. Muhteşem bir aşkın, muhteşem bir uyumun, bunun hem aşk olarak yorumlayabilirim hem iş olarak yorumlayabilirim. Güç birliği geliyor, uyumlu bir güç birliği. Bir ortaktan güç alma, bir hayat ortağından güç alma, hayat arkadaşından güç alma veya yepyeni bir aşkla birbirine güç verecek şekilde uyumlu bir iletişimin olduğu, dengeli bir iletişimin olduğu bir aşkın başlangıcı ve Kupa Kralı'yla yine aşkın zirvelerinde olacak balık burçları. Oo, çok güzel, hadi bakalım, harika. Çok güzel kartlar geldi yine. Bu ayki açılımlara bayıldım. Hepsi birbirinden güzel geldi. Yılın son ayında sanki böyle eski enerjiden tamamen özgürleşerek yepyeni bir yıla hazırlık, sanki büyük bir arınma yaşanıyor. Evrende, kolektifte büyük bir arınma yaşanıyor sanki. O yüzden çok mutluyum. Balık burçlarında şu ana kadar açtığım kartların hepsi yüksek frekanslı kartlar. Kendinizi bu seviyelerde tutun güzel insanlar. Bazı insanlar geliyor, hiç de uymadı, işte ben hayatımda şunu yaşıyorum, ama sen içinde onu yaşıyorsun ki hayatında onu yaşıyorsun. İçeride ne varsa dışarıda da o vardır. Güzel insanlar, içeriği temiz tutarsanız ancak hayatınızın gerçekliğinde güzel şeyler size doğru akar. Benzer benzeri çeker. Hayatınıza bir dönüp bakın, etrafınızda olana bitene bakın, hayatınızın gerçekliğine bakın. Bunların tamamı sizin için bir aynadır. O zaman bir yüzleşme yaşamanız gerekiyor olabilir. Dönüp içinize bakıp kendi içinizde neler olduğunu görmeniz gerekiyor olabilir. Burada söyledim, gündemde kesinlikle aşk olacak. Yine majör kartlar geldi. Yani yine majör kartlar. Bütün burçların açılımında mutlaka 2-3 tane majör kart geldi. Bu demek oluyor ki Aralık ayı kolektifin tamamı için büyük değişim dönüşümlerin olacağı bir ay. Kader çarkı kartıyla beraber kadersel bir değişim dönüşüme hazır olun. Aniden gerçekleşecek, birdenbire hiç beklemediğiniz anda gerçekleşecek bir olay sizin hayatınızın bir daha üst seviyeye, daha pozitif, daha aydınlık bir alana evrilmesine yol açacak. Çünkü Aziz kartı ile beraber ruhsal bir yükseliş de mevcut. Burada gündemde aşk kesinlikle olacak ama onun dışındaki gündemler balık burçları için ortak alanda gelmiş. Sanki bir yükseliş, ruhsal bir yükseliş, spiritüel bir yükseliş, hayatın daha keyifli, daha mutluluk dolu, daha yaratıcı, daha ilham dolu, Daha neşe dolu alanlarını keşfedecek balık burçlarının enerjileri yansımış. Burada ay içerisinde daha sevecen, daha sevgi odaklı, daha paylaşım odaklı balık burçlarının enerjileri var. Zaten onlar duygusal ve sevgiyi paylaşmayı seven burçlar. Ancak bu ayın enerjisinde bu etki daha da büyüyor gibi, daha da hissedilir bir hale geliyor. Sevginin yaratacağı güçten faydalanacak balık burçları var. Sevgiyle güçlenecekler. Sevgiyle hem kendilerine hem sevdiklerine güç katacak balık burçlarının enerjileri var. Kader çarkı kartıyla şu ana kadar rölantide giden ya da çözümsüz ilerleyen, bir türlü çözemediğiniz, belki kısır döngü haline gelmiş olan hangi alanda olursa olsun, aşk, para, ilişkiler, evlilik, huzur, sağlık, hangi konuyla ilgili bir kısır döngü yaşıyorsanız kadersel bir, ilahi bir olayla onun sonlanma potansiyelinin açıldığını görüyoruz. Yine hiç beklenmedik anda ruhsal, spiritüel alanda bir açılım, daha yükseliş, belki eğitim alanlar var, belki bu alanda kendini geliştirmek için yolculuk halinde olanlar var. Emin olun çok güzel potansiyeller sizi bekliyor. Bu ay burçlara geneline aynı şeyi söyledim. Kelimelerimle potansiyeli küçültmek istemiyorum. Burada çok büyük bir potansiyel görüyorum. Aşk, ilişkiler, evlilik, genel bir açılım, her alanda çok büyük bir potansiyel görüyorum ve bunu alıp kabul ediyorum. Kelimelerimle de onu daraltmak istemiyorum. Belki benim kelimelerimden daha büyük potansiyeller var. O yüzden diyorum ki hazır olun balık burçları. Hazır olun. Bu ay size büyük bir değişim getiriyor. Büyük bir dönüşüm getiriyor. Büyük bir yükseliş getiriyor. Maddi manevi her alanda yükselişin habercisi olan kartlar gelmiş. Hiçbir tane düşük frekanslı kart yok. Negatif bir kart yok. Önünüze bir engel çıkmayacak. Her şey kendiliğinden kolaylıkla, zahmetsizce gerçekleşecek ve buradaki gibi sanki şaşkınlıkla bunlar nasıl oluyor? Bu kadar kolay nasıl olabildi? Peki bu zamana kadar nasıl zorlanıyordum ben? Niye zorlanıyordum? Nasıl kolay çözüldü diyeceğiniz anların olacağını tahmin ediyorum. Bakalım genel açılımla kartlarınızdan yansıyan alanınızdan kartlarıma yansıyan enerjiler bu şekildeydi. Harika şeylere hazır olun diyorum. Konulara, gündemlere. Bakalım diğer kartlarımız ne söyleyecek? Umuyorum orada da yüksek frekanslı kartlar vardır.
İkinci çakra baş melek Ariel bizim aşk, ilişkiler ve parayla ilgili konularımızı yönetir bu çakramız. Bu çakrasıyla ilgili problem olduğunu düşünen aşk konularında ve ilişkiler konularında ya da parayla ilgili konularda bir kısır döngü halinde olan, bu kader çarkıyla beraber çözümlenecek konulardan birisi. Bu şekilde bir sıkıntı yaşadığını düşünen balık burçları varsa İnternette, YouTube'da da var. İkinci çakra ile ilgili çalışmalar yapsın. O konularla ilgili arınma çalışmaları yapsın ki bir boşluk yaratsın, bir alan yaratsın şu potansiyelin hayatlarına akması için. Bakalım, adanmışlık kartı geldi. Balık burçları ne olacak? Aralık ayında ne olacak acaba? Bu kadar adandığınız, adanmış olduğunuz ne varsa, hani kendinizi adadığınız, ailenize mi adadınız, işte paraya mı adadınız, zenginleşmeye mi adadınız, işe mi adadınız, aşka mı adadınız, neye adadıysanız onunla ilgili gelişmeler olacak, onunla ilgili çözümlemeler olacak tıkandığınız konularla alakalı. Burada çünkü bütün konular mevcut. Bütün ana başlıklar mevcut ve ana başlıklarla ilgili potansiyeller açık duruyor. Ve adanmış olduğun, kendini adamış olduğun konuyla ilgili çözümlenme yaşayacaksın dedi Osho'nun kartı. Bakalım meleklerimiz bize nasıl bir tavsiyede bulundu. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri dedi. Eğer kalbimiz kapalıysa, biz insanlara karşı sevgi alıp vermekte zorluk yaşıyorsak veya zihinsel olarak da başkalarına çok kapalı durumdaysak, diyor ki meleklerim, güvenilir ve gönülden bir tavsiye veriyorum sana, yardım işleri yap diyor. Etrafınızda çok büyük büyük şeyler yapılması gerekmiyor. Etrafınızda ihtiyaç hissettiğiniz kişiye bir gülümsemeyle, bir tebessümle, ufacık bir destekle yardımcı olabilirsiniz. Sokak hayvanlarına yardımcı olabilirsiniz. Onların kafasına bir okşamanız bile bu evrende artı bir puan yazmanıza sebep olacaktır ve bunun katlanarak size ödülleri, hediyeleri neler? Bunu soralım. Sevgili balıklar, diğer burçlarda olduğu gibi sizin açılımınızda da muhteşem potansiyeller var. Hepsi çok güzel, aldım kabul ettim diyorum. Lütfen bu potansiyellerin alanınıza anda gerçeklik olması için bir boşluk yaratın. Arınma, affetme çalışmaları yapın. Öfkenizden özgürleşin, geçmişi bırakın. Gelecek kaygılarını bırakın. Anın enerjisinde mutlu olmayı seçin. Sevgili balık burçları, Aralık ayı ile ilgili açılımımızın burada sonuna geldik. Videonun bu kısmından sonra kısa bir enerjisel şifa çalışması olacak. Çalışmaya katılmak istemeyenler videoda buradan çıkabilirler. Çalışmaya katılmak isteyenler 2-3 dakika daha izleyebilirler.
Niyete dahil olmak için niyeti abone olan kullanıcılarım üzerinden aldığım için kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Hadi bakalım, şifa çalışmasına katılmak isteyen balık burçları için biz devam edelim. Önce birkaç derin nefes alıp şu eski enerjiyi bir bırakalım ve enerjimizi tazeleyelim, yenileyelim. Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman bu videoya denk gelirseniz enerjim o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin, bakın negatif yok, çok güzel. Hadi şurada çakranızı açalım. Tüm negatif potansiyellerin alandan süpürülmesine izin verin. Burada açığa çıkan ya da çıkmayan sizin gerçekliğinizde yaşadığınız negatif ve düşük frekanslı tüm enerjileri süpürelim. Siz izin verirseniz ben bunu yapabilirim kolaylıkla. Çok güzel, enerji yumuşak. Ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin, hepsi pozitif çok şükür, anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyetiyle kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek konularında ve hayatımın diğer tüm alanlarında yarattığım tüm zorlayıcı enerjileri, mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk, bereketin, coşkunun, başarının, aşkın, sevginin, uyumun, zenginliğin hayatıma akmasına izin vermeyen ve buna mani olan tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, kendi yarattığım negatif karmalarımın, atalarımdan DNA ve genetik kodlamalarla aktarılan negatif karmaların ve yarım kalmış, onların yarım kalmış sınavlarının, kendi potansiyellerime kendi koyduğum sınırların, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor. İzin verin güzel insanlar, hepsini süpürelim, yer açalım bu güzel potansiyele.
Daha evvel bu alanlarda yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer ve hayatımın diğer tüm alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu bildirimleri açık konuma getirerek takip ettiğiniz burçların oynatma listelerini hemen ulaşabilmek için içeriklere, kitaplığınıza kaydetmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.